Baştan ayağa şarkı oldu. O kadar güzeldi ki.
Farah Zeynep Abdullah'la Erdal Beşikçioğlu'nun başrolünü paylaştığı Bergen filmi gişe rekorlarına imza atmaya devam ediyor. Caner Alper ve Mehmet Binay'ın yönetmen koltuğuna oturduğu film gösterimdeki 3. hafta sonunda 720.096 seyirci tarafından izlendi ve Recep İvedik 5'i geçerek bu anlamdaki rekorun yeni sahibi oldu. Bergen'in toplam seyirci sayısı ise 17 günde 4.094.043'e ulaştı.
Mahşerde olsa bile iki elim yakanda.
Farah Zeynep Abdullah'la Erdal Beşikçioğlu geçen salı moderatörlüğünü Candaş Tolga Işık'ın yaptığı TV100'ün ilgiyle izlenen programı Az Önce Konuştum'a konuk oldu.
İşte geçen gün hani gayet benim arkadaşımla konuşuyorum. Diyor ki tamam da işte bunu ama herkes yapıyor diyor. Yani atıyorum ilişkisinde olan bir şey. Öyle değil işte, herkes yapıyor diyerek tamam değil bunlar.
Tabii. Filmde görüyoruz ama bunu işte. Yani Erdal abi o kadar müthiş o duyguyu vermiş ki.
Ya mesela şeyi de bu işte şey algıları da işte erkek adam işte çok severse peşinden koşar. Öyle değil, öyle peşinden koşulamaz. İşte her gün çiçek bırakmak, her gün. Yani bir kere bıraktığın zaman oradan eğer ki hayır cevabı geldiyse gitmelisin. O her güne dönüyorsa ve kadının rızası isteği yoksa o şiddet türüdür.
O bir şiddet.
Erdal Beşikçioğlu çekim sonrası muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Merhaba Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol.
Tebrik ederiz. Bergen'le rekor kırdınız.
Ben yani hep beraber kırdık, ben kırmadım ya. Yani evet, eyvallah.
Evet, ekip olarak şu an tek sizi gördüğümüz için size sormak zorundayız. Neler söyleyeceksiniz? Geri dönüşleri nasıl sizin için?
Tabii pandemi sonrası salonların bir şekilde doluyor olması yani çok keyif verici bir durum. Peşi sıra gelecek filmleri de düşündükçe umarım diğer filmler de hak ettiği karşılığı bulur açıkçası seyirci tarafından.
Ünlü aktör filmin yarattığı etkiye kendilerinin de şaşırdığını anlattı.
Bilinmez bir dönemden çıktınız tabii ki.
Sinemalara da çok giden yoktu.
Yani bunun bir Don Kişotluk olduğunu düşünüyorsunuz tabii ki. Yani her daim her şekilde sinemamız yaşasın duygusuyla hareket ettiğiniz için açıkçası bizi de şaşırttı ama yani hani beklediğimiz bir sonuç muydu? Evet, bir şeyler bekliyorduk ama sosyal bir hani harekete dönüşmesini açıkçası beklemiyorduk.
Erdal Beşikçioğlu, Mahsun Kırmızıgül'ün başlattığı tartışmayla ilgili düşüncelerini de paylaştı. Kırmızıgül, filmde Farah Zeynep Abdullah'ın Bergen'in şarkılarını seslendirmesini eleştirmiş ve "Bir şarkıcının hayatını oynayabilirsiniz ama onun şarkılarını onun gibi asla söyleyemezsiniz. Milyonlarca insanı sesleriyle etkileyen şarkıcıların kendi biyografi filmlerinde kendi sesleri yok. Biyografi filminde oyuncu kendi sesiyle şarkı söylediği anda sinemadan çıkıyorum" demişti.
Bir insanın hayatını anlatıyorsunuz. Eğer oyuncu şarkı söyleyebiliyorsa ve o kalitede şarkı söyleyebiliyorsa bunu göz ardı edemezsiniz. Ama merak eden arkadaşlar varsa eğer Bergen'i tabii ki dinleyebilirler. Ve bizim oyuncumuz Yani oyuncular eğer buna sebebiyet veriyorsa, bu tür işleri dinlemeye sebebiyet veriyorsa bu çok nasıl diyeyim değerli bir durumdur yani. Daha önceden gelen öyle tuhaf eleştiriler gibi değil yani.
Erdal Beşikçioğlu, Hakim dizisiyle yakında seyirci karşısına çıkacak.
Şimdi onun için uğraşıyoruz. Hakim çok değerli bir kadrosuyla beraber çekeceğimiz bir iş. Bakalım onunla uğraşıyoruz. Tiyatrolarımız var. Tiyatrolarımızda yine oyunlarımız devam ediyor.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Farah Zeynep Abdullah ise yayın çıkışı konuşmak istemedi.
Farah Hanım, şarkıları sizin seslendirmeniz de çok eleştirildi. Onunla ilgili bir şeyler söyleyecek misiniz? Galadaki kıyafetiniz de çok eleştirilmişti. Şu an gişede de rekor kırıyorsunuz.
Öte yandan Bergen için Azerbaycan'ın Bakü şehrinde muhteşem bir gala gerçekleştirildi. Filmin başrol oyuncularının katılımıyla gerçekleştirilen galaya yoğun ilgi gösteren misafirler kapıda kuyruklar oluşturdu.